Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Quick Select özelliğini göstermek istiyorum ve bir tane de örnek çözmek istiyorum sizlerle. Artık yavaş yavaş dersimizin sonuna gelirken. Şimdi Quick Select özelliği ne işe yarar? Şimdi diyelim ki biz bir proje yaptık ve projemizde onlarca fazla ölçü var. Onlarca farklı type'da çizgiler var, kesikli çizgiler falan var. Şimdi ben bu çizgilerden hani tamamını, mesela bir özelliklerini, mesela bütün ölçüleri seçmek istiyorum. İşte burada bütün ölçüleri tek tek tutup üzerine tıklamak yerine ne kullanacağız? Quick Select özelliğini kullanacağız. Şimdi basitçe kendi bir yapmış olduğum bir çizim üzerinden göstereceğim. Birazdan da bir örnek çizip onun üzerinden de göstereceğim. Ben buradan bir kare aldım. Bir tane karede şöyle alıyorum. Şimdi burada ölçülendirme yapacağım. Hemen Dimension'ıma geldim. Line'ıma giriyorum. Şöyle ölçülendirmeler yaptım. Şimdi yapıyorum. Hızlı komuta girme tuşunu unutmadıysanız tekrar onay vererek, space vererek hemencecik hızlı tekrar ölçüye gelebiliyorum. Mesela şu an çıktım, bir daha bastım, tekrar girdim ölçüye. Yani tekrar şuraya gelip buradan seçmeme gerek yok. Şöyle olabildiğince çok ölçülendirme alıyorum. Şimdi bayağı bir ölçülendirmem var şu an. Ben bütün ölçülendirmeleri böyle tek tek seçmek yerine önce isterseniz gelin bir layer'da açalım. Layer Properties'e giriyorum. Şuradan New Layer diyorum. İsmi Layer 1 olarak kalabilir. Rengi kırmızı olsun. OK dedim. Kapattım. Şimdi ben bütün ölçülerimi hepsini Layer 1'e, kırmızı layer'ını atacağım. Bunu nasıl başaracağım? Hiçbirini böyle oturup tek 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 seçmeyeceğim. Çünkü bu büyük projelerde şu an belki seçilebilir durumda ama kesinlikle çok zaman kaybı. Ne yapmamız lazım? Quick Select özelliğini kullanacağız. Mouse'umuzu sağ tıklıyoruz. Şuradan Quick Select çıkıyor. Buna gireceğiz. Tabii buna girmeden önce, buradan yapmadan önce şunu yapmamız lazım. Öncelikle ölçülerimden bir tanesinin üstünü tıklıyorum. Tıkladıktan sonra Ctrl 1 diyorum ve benim ölçümün özellikleri geliyor. Ölçümün ismi Rotated Dimension'mış, bulunduğu class.
Burada bu önemli. Rotated Dimension önemli. Bir de şu misc'in içindeki dim style. Türümüz dim style'mış ve onu o şeyimiz de ISO 25'miş. İşte bu üç şeyi aklımızda tutmamız lazım. Rotated Dimension, dim style ve ISO 25. Şimdi buna göre ben seçeceğim. Ne yapıyorum? Quick Select özelliğine giriyorum. Ve Object Type'ımı söylüyor. Object Type'ım neydi? Rotated Dimension'dı. Type'ım, Object Type'ım Rotated Dimension. Şeyim neydi? Dim Style'dı. Özelliğim. Dim Style. Benimkinin ismi neydi? ISO 25'ti. Bak, bu üçünü buraya teker teker nakşediyorum. O bütün bu özelliklere sahip olanları mı alsın diyor equals manasında. Evet diyorum. OK diyorum. Bakın, hepsini direkt seçti. Sonra hiçbir şeye dokunmadan geliyorum buradan Layer Properties'ten Layer 1 diyorum. Sonra da Escape'de çıkıyorum. İşte bakın, bütün ölçülerimi hepsini tek bir hareketle ne yapmış oldum? Quick Select özelliğiyle farklı bir layer'a atamış oldum. Şimdi gelin sizlerle bir örnek çözelim ve bu örnek üzerinden de yine Quick Select'e bakacağız. Bu biraz zor bir örnek ve bu örnekte bir yılan çizeceğiz. Şimdi ne yapıyorum? Hemen gidiyorum, bir line alıyorum. Ortho modum açık. Ne yapıyorum? Şuradan line'ımı aldım. Şuradan 100 birim aşağı iniyorum. Şuradan 100 birim. 100 birim yukarı. Ve şöyle bir tane karemi çizdim. Şimdi benim bu çizeceğim örnek bir yılan ve içinde çemberlerin de kullanıldı. Çizdikten sonra siz de göreceksiniz. Burada bu yılanda çemberler var. Eğer bir şekil çembersel ise mutlaka bizim bu şekilde ne kullanmamız lazım? Eksenler kullanmamız lazım ve bunların merkezi çok önemli çünkü. O yüzden ben ne yapıyorum? Direkt eksen alıyorum. Eksen yapmanın da en kolay mantığı offset'tir. Mesela eksenlerime bakıyorum. Bir tanesi 65'e 50 noktasında. Hemen giriyorum. Offset'ime giriyorum. Diyorum ki 65. Onay veriyorum. Nereden 65'i yakalayacağım? Şuradan geldim. 65 çizgisi. Şuradan da 50 çizgisini yakalamam lazım. Offset diyorum. 50 diyorum. Onay veriyorum. Bunu çizdim. Evet, şu an eksenlerimden bir tanesini çizdim. Yalnız benim bu çizdiğim eksen diğer eksenlerle karışmasın diye üzerine tıklıyorum. Komuttan çıktıktan sonra üzerine tıklıyorum. Şöyle küçültüyorum. Tabi ortho modum açıkken küçültmem daha iyi. Object Snap'i de kapatırsanız, çünkü bir yerleri yakalamaz. Rahat rahat küçültürsünüz.
Şöyle eksenlerimden birini çizdim. Sonra geldim bir eksen daha çiziyorum. Ne yap? 25'lik bir offset atmam lazım. Enter'a space'e basınca komuta zaten bir son kullandığınız komuta otomatik olarak giriyor. 25 diyorum, onay veriyorum. Ve şuradan bir tane 25'lik attırıyoruz. Sonra bir tane 15, bir tane de 75'lik çıktım. Tekrar girdim. 15 dedim. Onay verdim. Şöyle bir tane attım. Ve çıkıp bir daha gireceğim. Bir tane de 70'lik attırmam lazım. Çıktım, girdim. 70 dedim. Onay verdim. Şuradan da bir tane 70'lik attırdım. Şimdi tekrar yine kısaltalım. Çünkü merkezlerimiz belli olsun. Object snap'imiz kapalıymış zaten. Evet. 1, 2, 3 tane şu an merkezim belirlenmiş durumda. Eksenlerimi çizdim. Şimdi benim bir de ne yapmam lazım? Birkaç eksenim daha var. Onları da hemen çiziyorum. Mesela bu eksenleri çizmek için rotate komutu lazım. Geldim. Rotate komutuna girdim. Diyor ki objeyi seç. Objeyi seçiyorum. Onay veriyorum. Base point nereye göre döndürelim diyor. Object snap'i açarak seçebilirim ancak. Açtım. Şu noktayı seçtim. Ne tarafmış? Burada eksi 15 yönünde döndürülmesi lazımmış. Diyorum ki öncelikle copy olsun. Bu ilk çizgime dokunma. Eksi 15 yönünde o çizgimi dönder. Dönderdi, bana bunu verdi. Başka ne lazım? Onun dışında bir tane de 20'lik lazım ama bu pozitif yönde dönüyor. Saat yönünde dönüyor. 20 lazım. Yine girdim otomatik olarak rotate komutuna. Dönecek olan eksenime girdim. Onay verdim. Şu noktaya göre çevirsin dedim. Copy olacak dedim. İlk şeklimi çizme dedim. 20 onu dönder dedim. Bunu da böyle elde etmiş oldum. Şimdi benim çemberlere ihtiyacım var. Hemen çemberlerimi çiziyorum. Bir tane 20, bir tane 30. Radius, şu merkezli bir tane 20 lazım. Sonra geldim radius, şu merkezli bir tane 30 lazım. Sonra geldim radius, şu merkezli bir tane 10 lazım. Şu merkezli bir tane 20 lazım. Bir tane de şu merkezli ne lazım? 5 lazım. Ölçülerimizi doğru çizmemiz çok önemli. Yoksa daha sonra sıkıntı olabiliyor. Bayağı gördüğünüz gibi bir şeklim karıştı, değil mi? Şimdi şekli hemencecik birazdan yapacağımız trimlerle basitleştireceğiz. Ne yapıyorum? Giriyorum trim komutuna. Bir defa onay veriyorum ve gereksiz olan bütün çizgileri, mesela şu kısımlar sonradan rotate ile oluşturdum. Bunlar önemsiz kısım. Buraları sildim. Silebildiğim kadarını siliyorum tabii. Şuraları da siliyorum.
Şu ikisi arasında bir bağlantı olacakmış birazdan. Şuralar hep gerekli olan yerler. Şurası gerekli. Tabi istersek bağlantıyı da oluşturalım. Şu çizginin şu uzantısıyla kesişim yeri. Bununla bunu uzatacağım. Kesişim yerlerinden birbirine ortoyla bağlayacağım. Hemen yapıyorum. Şunu geldim. Şu çizgime tıkladım. Çizgiyi şöyle biraz orto mod açıkken uzattım. Şunu da geldim. Şöyle bunu da uzattım. Sonra giriyorum line'a. Şu noktayla şu noktayı birbirine bağlayacağım. Evet. Şu noktayla da şu noktayı birbirine bağlıyorum. Şunu kendi kendine bağladı. Evet, böylelikle çizgilerimi birbirine bağlamış oldum. Şimdi yine o zaman trimle silmeye devam edebilirim. Trim'e giriyorum. Onay veriyorum. Şuraları silelim. Şurası da gereksiz. Şurayı sildik. Silemediğim noktalara birazdan tekrar geleceğim. Şuraları da silmem lazım. Evet. Şimdi şu çizgiden 90 derecelik bir çizgi çıkacağım. Çizgiler çıkacağım. Buradan da çizgiler çıkacağım ve onları kesiştireceğim. Diğerlerini kapatalım. Sadece perpendicular modumuz açık olsun. Line'a girdiğimiz zaman bakın şurada bir şekil çıkıyor. Bu noktaya dik, bu çizgi üzerinde dik çizgiler çizerim manasına geliyor. Tabi perpendicular açıkken diğerlerini mutlaka kapatın çünkü perpendicular değil diğerlerini yakalıyor. Şuradan tutuyorum. Bakın şu noktaya dik, şu çizgiye dik çizgiler oluşturuyorum. Bir tane buradan çizdim. Bir tane de şuradan çiz. Bir saniye. Bir tane de şuradan çiziyorum. Şöyle gelişi güzel çizgiler uzattım. Sonra bu çizgileri çizdikten sonra move komutuyla ne yapacağım? Bunları tam olarak yerlerine gelmiş olduğundan emin olacağım. Onu bastım, onay verdim. Artık yakalama komutlarını açabilirim. Perpendicular'ı kapatıyorum. Şimdi tekrar move komutuna girelim. Move dedik. Onay verdik.
Yakalayamıyoruz şu an. Evet, toptan kapatmışız çünkü. Şuradan tuttum. Şu çizginin üzerine koydum. Evet. Şu an tam olarak o çizgiye 90 derecelik başka bir çizgi çizmiş oldum. Şu çizgimizi tam olarak bu noktaya yerleştirdik. Move komutuyla bu çizgimizi de yerine yerleştirelim. Object Snap özelliklerimizden en son endpoint ile midpoint'i açtık. Şeyi kapatmış olduk. Perpendicular'ı kapattık. Şimdi yine move komutuna giriyorum. Move'a girdim. Objeyi seçtim. Onay verdim. Ve objeyi base point'inden yakalayıp tam olarak kesişim noktasında, tabi orta açık olduğu için yakalayamıyorum. Ortayı da kapatıp kesişim noktasına yakaladım. Böylelikle iki tane çizgi çizmiş oldum. Şimdi line'ımı açıyorum. Ortomu da tekrar açtım. Şu ve kesişim noktasını yakalayamıyorum görüyorsanız. Ne yapacağım? Hemen gideceğim, intersection'ı açacağım. Intersection'ı açtım. Kesişimden yakalayıp şöyle çizgiler çiziyorum. Şöyle o önemsiz uzun çizgiler. Şimdi şu çizgiyi biraz uzatmamız lazım. Tabii orta. Bu çizgi biraz kısa olmuş. Şöyle çizgimizi uzattık. Evet. Şimdi buradan trim'e giriyorum. Onay veriyorum ve gereksiz olan noktalarımı yine siliyorum. Evet. Bunu da şurayı da siliyorum. Şuraya da bir tane daha çember atacağım. Yarıçapı 5'lik bir çember atıyorum. İstersen böyle mesela hiç sıkıntıya girmem. Gelirim buradan iki noktadan geçen. Bunun zaten uzunluğu 10'du hatırlarsanız. Şunu attım. Geldim buradan trim komutuna onay verdim. Şurayı çıkardım. Burada bazı silemediğim noktalar kalmıştı. Onların hepsini seçiyorum. Bakın şurada çizgi kalıntıları falan var. Onları da seçiyorum. Şunu da seçtim. Yalnız bir saniye. Yanlış yerleri de seçmişiz. Şimdi şunu seçtik. Delete yaptık, sildik. Şunu seçtik, sildik. Şunu seçelim. Sildik. Şuradan trim'e girsek. Onay verip şunu sildik. Evet, güzel. O demek trimle silinirmiş. Biz onu trimle silerken görmemişiz. Bunları sildik.
Başka var mı çizgi kalıntısı diye bakıyorum. Pek gözüme çarpan bir şey yok. Evet. Bunları da böylelikle bu şeklimizi de çizmiş olduk. Şunlar eksen şekil eksenlerimiz zaten. Şimdi biraz ölçülendirme de yapalım. Ve Quick Select özelliğini bir de burada gösterelim. Şimdi geldim buraya. Önce bir layer oluşturayım. Layer Properties diyeyim. Şu layer 1'in ismini ben eksen olarak değiştireyim. Eksen dedik. Çizgisinin şeyini ise lot diyelim. Bunu dashed yapalım. Genelde eksen çizgileri hep dashed olur. Dashed yani kesikli çizgi demek. Şu. OK dedik. OK dedik. Dashed'ı seçtik. OK dedik. Şimdi bir tane daha oluşturalım. Bunun da ismi ölçü olsun. Rengi de bunun ne olsun? Açık yeşil olsun. OK. Şimdi şu eksenlerimizin hepsini seçiyoruz. Zaten az sayıda eksenimiz var. Bunların hepsini layer'lardan eksen çizgisine atıyoruz. Şimdi ölçülendirme yapacağım. Ve sonra Quick Select özelliğini kullanarak bütün ölçülerimi tek bir hamlede ölçü layer'ıma atacağım. Geldim ölçülendirmeye. Hızlı bir şekilde ölçülendirme yapıyorum. Tabii boyutumuz da bayağı bir büyümüş. Onu ayarlamamız lazım. ISO 25'e girelim. Modify'dan 15 demişiz. Ne olsun? 2 olsun. Şimdi istenilen noktaya geldim. Hemen tekrar girdim. Tabii öncelikle ölçüye girmem lazım. Linear komutuna girdik. Nerelere ölçeceğiz? Mesela şuraları ölçebiliriz. Ölçü çok önemli bir şey. Sonuçta biz mühendisiz ve mühendislik ölçmek, biçmek manasına geliyor. Evet. Başka mesela şurası, şu eksen mesafeleri önemlidir. Mesela yarıçap ölçümünü nasıl yaparız? Linear'e geldik. Şuradan radius'u seçtik. Şuna tıkladığımız zaman bakın 20 olduğunu gösteriyor. Tekrar komuta hızlı girersek şuradan 30 olduğunu görürüz. Yalnız Object Snap gene açık olduğu için yakalıyor. Ctrl Z yapalım. Object Snap'i kapatalım. Tekrar komuta girelim. Pardon, geri almaya başladı. Komutumuza girelim.
Radius dedik. Komuta girdik. Şunun 30 olduğunu görüyoruz. Bunu ne ara tekrar açtımsa. Evet, güzel. Radius'larımızı yaptık. Şunu da yapalım. Evet, bütün radius'larımızı, açılarımızı bulduk, ölçülerimizi bulduk. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bütün ölçülerimizi ölçü şeyine atacağız. Nasıl atıyorduk? Önce özelliklerine bakıyorduk. Birinin üzerine tıkladım. Sonra geldim Ctrl 1 yazdım. Karşıma özellikleri çıktı. 3 özelliği önemli. Rotated Dimension, Dim Style, ISO 25. Sonra Quick Select özelliği. Sağ tıklıyorum. Quick Select'e geliyorum. Öncelikle komuttan çıkalım. Sağ tıkladım. Quick Select dedim. Buraya geldiğim zaman Rotated Dimension buraya diyorum. Şurada özellik olarak Dim Style diyorum. Ki seçmesi gereken şeyler ISO 25. OK dediğim zaman evet, bütün o özellikteki çizgileri seçti. Sonra ne yaptım? Layer komutuna giriyorum. Ölçüyü tıklıyorum. Mesela bunlar ne olacak peki? Demek bunların özelliği farklı. Bunların üzerine tıklıyorum. Ctrl 1 diyorum. Bakın ismi Radial Dimension bunlarınki. Dim Style ISO 25. Şimdi bunları seçmek için de böyle yapacağız. Geldim Quick Select özelliğine. Bunların ismi nedir? Radial Dimension dedim. Bunların şeyi Dim Style. Yine ISO 25. OK dedim. Bu sefer de bütün bu özellikleri seçti. Layer'a giriyorum ve ölçü eksenini atıyorum. Bu şekilde bir iki hamle içerisinde bütün özelliklerimizi ölçü layer'ına atabiliyoruz ya da hepsi hakkında toplu bir işlem verebiliyoruz. Bugün böylelikle AutoCAD derslerimizi bitirdik ve beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.